Şu Shoreline'ci herifler hemen mağaranın yanında.
Evet. Ama bence önce biz geldik. Ha, soğuk. Hadi buradan. Mükellef bir kahvaltı etmediğim iyi olmuş.
Korkunç Aziz Dismas heykelleri bak.
Basamak oyulmuş bak.
Nathan, artık korsan mağarasındayız diyebiliriz. Oh, şu şey kapı mı?
Evet öyle gibi. Gel. Şuna bak. Biraz kaygan gibi. Burada kulp benzeri bir şey var.
İyi. O zaman çekmeye çalış.
Ne? Tuzak olabilir ama.
Elin zaten içeride. Yani en kötü ne olabilir ki?
Ee, mesela elimi kaybedebilirim.
Sana güzel bir kanca alırım. Çeksene hadi.
Kanca alırmış. Evet tamam çeviriyorum.
Gerçekten mi?
Vay vay vay.
Oldukça ilginç bir dekor.
Ey hak ettiğini kanıtlayanlar, cennet sizi bekler. Siz hak etmeyenlerse korkunç kaderinize hazır olun.
Eh, anlamış olduk ki Avery'nin korsanlığı şairliğinden daha iyiymiş.
Bu, bu Avery'nin değil.
Nasıl yani?
Bak,
Rhode Adası korsanlığı.
Thomas Tew.
Ama o yazmış olamazdı. Yani mühür onun mühürü ama Tew de Avery'nin saldırdığı gemilere saldırırken öldü.
Ha, evet, hikayelerde anlatıldığı kadarıyla biliyoruz.
Bu gerçekten de Tew'den kaldıysa nasıl oldu da tüm bunlara karıştı peki?
Gerçekten güzel bir soru. Kim sence bu adamlar?
Ha, sanırım bunlar beceremeyenler. Bence Avery ya da Thomas Tew bizi korkutmaya çalışıyor.
Ama neyse ki biz bitkin hazine avcılarıyız. Ah, tamam taşıyor. Hadi.
Bu köprüler kanuna uygun yapılmamış.
Hayır uygun. Korsan kanununa.
<laughs> Fena değildi.
Ee, şey, artık oradan dönemeyiz.
En azından çukura falan düşmedik değil mi?
Bu aa, çok derin.
Evet öyle. Bir kolda... Evet şimdi şu eli alacağım. Wow.
Tanrım. Karmaşık bir test gibi mi veya bir deneme?
Evet. Belli ki bu adam bu işi başarmamış.
Öyleyse biz başaralım. Altta bir şey var.
Aa, bu bir kova.
Hah. Tamam. Sırada ne var?
Kova doldu.
Tamam, bana getir. Şu büyük çark gibi şeye koyacağım. Para.
Bakalım bu çarklar ne işe yarıyor? Tamam, galiba burada neler döndüğünü anladım.
Üç haçla ilgili bir şey mi bu?
Evet. Bence bunlar İsa, iyi hırsız Dismas ve kötü hırsız Gestas.
Peki, bence beyaz haç Dismas.
Siyah haçta Gestas.
Hey, baksana, kovayı üste koyunca bir şey hareket etti.
Mekanizmadan kapıya giden bir kanal var.
Tamam, kova üste gelecek o zaman. Orada kalsın.
Tamam, şimdi olmalı.
Ha, hadi bakalım.
Bakalım mı? Ee, kolu çekecek misin?
Nathan bak, galiba başardın.
Ha, bak gördün mü? Galiba bitti. En azından yaşıyoruz. Bu da bir şey.
Peki bu bir testse tam olarak neyi test ediyordu? Kova doldurmaca mı?
Aziz Dismas'ı tanımalıydık. Ki bence Avery ve tayfası onu epey iyi biliyordur.
<laughs> O kadar da zor değilmiş.
Belki tek test bu değildir. Hey gelsene, seni kaldırayım.
Geliyorum.
Tamam. Burada sana göre bir şey var. Duvardaki çıkıntılara ulaşmak için bunu kullan.
İyi fikir.
Beni takip et. İşi zorlaştırmak için çabalamışlar, değil mi?
Bence köprüler ve yollar yıkılmamış olsa daha kolaydır.
<laughs> Yüzlerce yıl geç kaldık galiba. Bakalım içeride ne var? Hey, tavan alçak, kafana dik... Au!
Evet, tamam.
Bir sus be. Burada biraz ışık var. Ha, pekala.
Hey, dur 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 dur.
Ne?
Dinle.
Yurtlarda kayda değer bir şey var mı?
İlginç mezar taşlarını saymazsak bir şey yok.
Manastır salonunu kazmayı bitirdiniz mi?
Bitirdik efendim. Kuzeybatı bölgeleri de açılmış durumda.
Peki ya güney kısımları ne durumda?
Henüz değil. Vinci oraya taşımak bir günümüzü alır.
Nadine.
Halledin. Ve vinçsiz ne çıkarabileceğinize bakın.
Emredersiniz. Hemen birkaç adam yolluyorum.
Güzel. Rafe, el yazmalarında ne durumdayız?
Bir dakikan var mı?
Haber verirsiniz.
Tamam efendim.
Duydun mu? Katedralin altına ekli bir alan buldular.
Duydum. Gördün mü?
Hayır. Neden?
Çünkü bir şey kalmamıştı. Yani bulma işini bitirdiklerinde.
E çünkü adamlarım dinamiti bol kullanmıştır.
Adamlar porselen dükkanına giren fil gibi davranıyorlar.
Ama iki günde bizim bir ayda yaptığımızdan daha çok ilerlediler.
İlerlediler mi? Molozları analiz edemem.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederim.
Merak etme, bir şey yapmadan önce sana haber vermelerini söylerim.
Ya da ben sağlam kalan birkaç ipucunu inceleyinceye kadar durmalarını söyleyebilirsin.
Hayır, daha fazla oturup bekleyemeyiz.
Kusura bakma ama bana kalırsa bu konuda senden çok tecrüben var.
Senin yolunu da denedik.
Hadi oradan. Geldiğimizden beri burayı yerle bir etmek istiyorsun.
Hayır, o haçı müzayedeye gelmeden çok önce çalmak istiyordum. Ve o müzayedeye sıkıntı çıkmasın diye adamlarımı getiremezdim.
Müzayede haçı almanın en temiz yoluydu.
Ama kendimi dinlemek yerine seni dinledim. Bu yüzden bir rakibimiz oldu.
Onu hesaba katmamıştım.
Belki de onu deliğinden çıkarmak istedin.
<laughs> Neden? Neden böyle bir şey isteyeyim ki?
Ona ihtiyacın olduğunu sanıyorsun. Belki vardı. Demem o ki ben artık işi temiz yoldan halletmiyorum. Hazine buradaysa bulacağız. Değilse de belki önümüze bakma zamanıdır. Rafe, kişisel algılama.
Evet tabii.
Bir şey çıkarsa sana haber veririm.
Bunlar hazineyi havaya uçurmadan harekete geçelim.
Ya da yiyişmeye başlamadan. Hey dur. Sence de haklı değil miydi?
Ne konuda?
Rafe'in seni çıkarmak istemesi konusunda.
Avantaj onda olmadığı sürece bana ne? Fark etmez.
Baksana, sen hangi ek alandan bahsediyordun?
Yan odada falan olması lazım çünkü burada bir tek biz varız. Bana takılma. Bekle.
Ha, şuna bak.
Bir kasa hemen geliyor.
Teşekkür ederim efendim.
Evet, kesinlikle katedrale yaklaşıyoruz. Ne yalan söyleyeyim, beklediğimden çok daha fazla karmaşık çıktı.
Benim de. İnşası yıllarca sürmüş.
Hadi bakalım.
Nathan! Nathan!
Hadi bakalım.
Kasadan ağır olmaman güzel.
Tamam. Başardım. Halatlarımızı buna takabiliriz.
Bu işe yarar.
Köprüye ne gerek var?
Ne bilemiyorum ama köprüler olsa da fena olmaz.
Hayır, buradan geçemem.
Bu geçeceğim.
Buradan.
Şuna bak.
Burası komple yıkılıyor olmasaydı bile yine de kapana kısılmış olacaktık.
Nathan, etrafa bak.
Vay canına. Yine bir test herhalde ama her şey okyanusa gömülmüş.
Ha şey, o zaman şimdiki test karşıya nasıl geçeceğimiz mi?
Bu da ne?
Bence şu ahşap tahterevalli bir şey işe yarayabilir.
Deneyelim. Dur.
Nathan, dur. Olmayacak. Çok aşağıdasın. Ben ağırlık vereceğim.
Heh, başardım.
Pekala. Ee, şimdi bana ne olacak?
Doğru. Etrafa bakayım.
Şu makinelere bir bak. Bu mu?
Evet, bir saniye. Tamam, tahterevalli için bir şey buldum.
Mükemmel. Oldu mu?
Benden daha ağır.
Aa, onu bilemem.
Ha, evet evet.
Hey, iyi uçtun kardeşim.
Yakaladım. İşte.
Ha, sağ ol.
Bir test daha tamamdır.
Şu anda bir ölüm tuzağı çıkmazsa iyi olur.
Umarım artık sonuna gelmişiz.
Tamam. Heykeller ortamı hareketlendirmiş.
Gerçekten. Neden define alanını dekore edersin ki?
Ne? Hiç alışamadım.
Bu da başka bir haç. En azından bunda mücevherler var değil mi?
Dur dur sakın dokunma.
Ne? Neden?
Baksana. Bu mağarada bulduğumuz tek değerli şey bu.
Haklısın.
Bence bu da bir test.
Açgözlülük.
Evet. Ya da tam tersi.
Tamam, öyleyse...
Sikkelerle ilgili olmalı.
Sikkeler. Bundan emin miyiz?